İyi günler. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Anıttepe Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda gerçekleştirdiğimiz on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişimizin ikinci bölümünde yine Milli Piyango yetkililerden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda iki adet amorti üç milyon Türk liralık en büyük ikramiye kazanacak olan numaraları belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişimizi iki adet amorti numarasını belirlemek üzere başlatıyoruz. Amorti num-, amorti numaralarını belirleyeceğimiz iki adet küreden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı küremizin arkasına davet ediyoruz. Ve sıfırdan dörde kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır. Atınız. bir. Atınız. iki. Atınız. üç. Atınız. Ve dört. Atınız. Sıfırdan dörde kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız sıfır. Birinci amorti numaramız sıfır olarak belirlendi. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı küremizin arkasına davet ediyoruz. Ve beşten dokuza kadar numaralı topun bulunduğu küremize çekiliş heyetine ve notere göstermek suretiyle teker teker atıyoruz. beş atınız. altı atınız. yedi atınız. sekiz atınız ve dokuz atınız. beşten dokuza kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küreden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız dokuz. İkinci amorti numaramız dokuz olarak belirlendi. on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişinin amorti numaraları sıfır ve dokuz olarak belirlendi. Ellerinizdeki topları küre içerisine kartonetle de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi de sıra geldi on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişinin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemeye. Öncelikle kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı kürelerimizin arkasına davet ediyoruz. Ve birinci küremize sıfırdan beşe kadar, diğer beş küremize ise sıfırdan dokuza kadar olan numara topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize üzere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır, atınız bir, atınız iki, atınız üç, atınız dört, atınız beş, atınız altı, atınız yedi, atınız sekiz, atınız dokuz, atınız. on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişinin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiye kazanacak olan numarasını belirlemek için herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişinin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiye kazanan numarası beş yüz on dört bin altı yüz kırk beş. on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişinin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiye kazanan numarası beş, bir, dört, altı, dört, beş. on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişinin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiye kazanan numarası beş yüz on dört bin altı yüz kırk beş. Bu arada sonuçlar elimize ulaştı. Bakalım talih kuşunu nereye veya nerelere uçurduk?
on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişinin üç milyon Türk liralık en büyük ikramiye kazanan numarasını tekrarlıyorum. beş yüz on dört bin altı yüz kırk beş. Bilet küpürümüz bir bölü dört çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İstanbul, sayısal sistem, sayısal sistem, sayısal sistem. Sevk merkezlerini tekrarlıyorum. İstanbul, sayısal sistem, sayısal sistem, sayısal sistem. on dokuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu çekilişini burada sonlandırırken otuz Ağustos iki bin on dokuz Milli Piyango oyunu özel çekilişini yine Ankara Anıttepe çekiliş salonumuzda gerçekleştireceğimizi hatırlatıyor. Herkese iyi günler, mutlu yarınlar diliyoruz.